Hallo, merhaba. Bu dersimizde sizlere temporale Präpositionen yani zaman edatlarını anlatacağız. Bu bu konuyla ilgili ikinci videomuz olacak. Şimdi zaman edatlarına hemen geçelim. Zaman edatları seit, ab, bis, bis zu, von bis. İlk etapta bunlara bakacağız. Daha sonra zaman zarflarına geçeceğiz. Seit'den beri anlamı veriyoruz. Seit einer Woche sind wir hier im Skifahrerparadies. Bir haftadan beri burada kayakçıların cennetindeyiz. Seit heute Morgen bin ich krank. Bu sabahtan beri hastayım. Vergangenheit yani geçmişten şimdiye kadar anlamı varmış seit'te. Burada da Almanca hem şekillerle hem kelimelerle açıklanmaya çalışılmış. Oldukça da güzel anlaşılır. Ab den itibaren, ab heute rauche ich nicht mehr. Bugünden itibaren sigara içmiyorum. Das Wetter soll ab morgen schlechter werden. Ee, yarından itibaren hava kötü olacak. Ee, Beginn yani bir başlangıç var ab itibaren. E, fakat ucu açık. E, önü açık. Bis e kadar, bis zu yine bir e kadar anlamı veriyoruz. Ich warte noch bis Montag. Pazartesiye kadar bekleyeceğim. Bis jetzt hat er noch nicht angerufen. Şimdiye kadar aramadı. Ohne Artikel Akkusativ, mit Artikel zu plus Dativ. Bunun iki farklı kullanımı da var. Bir akuzatif, artikelsiz ama akuzatif. Bir de zu artı datifle kullanılan var. Onlara bakalım. Bis nächste Woche bin ich damit fertig. Önümüzdeki haftaya kadar e, bitiririm. Es sind noch drei Wochen bis zu meinem Geburtstag. Yani doğum günüme kadar üç hafta var. Burada e, son nokta bellidir. Kadar olduğu için bir sınırlama var. Son nokta bellidir. Başlangıçtan e, başlangıcı da açık. Yani şimdiki zaman oluyor aslında, öyle de diyebiliriz. Evet. Temporale Angabe Adverbien, Entschuldigung, temporal Adverbien zaman zarfları bir bakalım. Önce Tage und Tageszeiten, günler ve günün zamanları. Ich bin morgens immer so müde. Sabahları hep böyle yorgun oluyorum.
Ee, yani burada immer am Morgen, hep sabahları, onu vurguluyor değil mi? Buradaki zaman zarfı. Abends lese ich ein Buch. Akşamları bir kitap okuyorum. Montags gehe ich schwimmen, freitags spiele ich Tennis. Ee, pazartesileri yüzmeye, cuma günleri de tenise oynamaya gidiyorum. Burada e, günlerin bölümlerini vermiş. Bunlar da zaman zarfları olarak kullanılıyor. Onu göstermiş. Seitdem, vorher, zuerst, danach, dann. Seitdem, seither, o zamandan beri. Vor drei Wochen fuhr er los. Yani üç hafta önce yola çıktı. Seitdem ya da seither, ikisini de kullanabiliriz. Hat er sich nicht an, e, gemeldet. Yani o zamandan beri e, bir haber yok. Seit drei Wochen, üç haftadan beri. Vorher, önce, gehen wir einkaufen. Alışverişe gidelim mi? Gleich, hemen. Ich muss vorher noch telefonieren. Ee, önce bir telefon etmek e, durumundayım ya da bir telefon etmek mecburiyetindeyim ya da telefon etmem gerekiyor. Hepsini söyleyebilirsiniz. Vor dem Einkaufen, alışverişten önce. Zuerst, ilk önce, danach, dann, ondan sonra anlamı var. Zuerst fahren wir in die Schweiz. İlk önce İsviçre'ye gideceğiz. Danach, dann fliegen wir nach Krakau. Ee, danach ya da dann'ı kullanabilirsiniz. Parantez içinde belirttim. İkisini aynı anda kullanmıyoruz tabii. Onu anlarsınız muhakkak. Nach der Fahrt in die Schweiz. Yani İsviçre'ye gittikten sonra e, danach, ondan sonra Krakau'ya uçacağız. Uç, uçacağımızı nereden anlıyoruz? Fliegen ifadesinden anlıyoruz, değil mi? Evet. Schon, noch, erst. E, schon çoktan bile anlamı var Türkçe'de. Brauchst du noch lange? Daha zamana ihtiyacın var mı? Nein, ich bin schon fertig. E, ben bitirdim bile. Schneller als erwartet, beklenenden daha çabuk. Schon ifadesi o anlama geliyor. Beklenenden daha önce yapılan bir şeyi schon e, zarfıyla ifade ederiz. Noch, biraz daha. Haben Sie noch einen Moment Zeit? Biraz daha zamanınız var mı?
Ich möchte gerne noch etwas mit Ihnen besprechen. Sizinle bir şeyi daha görüşmek, konuşmak istiyorum. Etwas dauert länger als erwartet. Yani bir şey beklenenden daha uzun sürüyor. Erst, ancak ya da ne var ki anlamı verebiliyoruz. Türkçe'de das Konzert findet erst morgen statt. Yani konser ancak yarın olabilir ya da olacak. Später als erwartet, yani beklenenden daha sonra oluyorsa, e, olacaksa erst'i kullanabiliriz. Temporal-Angaben, Präpositionen, Adverbien, edatlar, zarflar bakalım. E, was passt? E, seit fünf Tagen e, bin ich krank. Yani beş günden beri hastayım. Evet. Ab nächster Woche, önümüzdeki haftadan itibaren soll das Wetter besser werden. E, hava daha iyi olmalı. Bis jetzt habe ich nichts davon gehört. Şimdiye kadar ondan hiçbir şey duymadım. Bis zu den Ferien, e, tatile kadar sind es noch zehn Tage. Tatile kadar on gün var. Evet. Şimdi drei Tage, üç gün. Äh, in drei Tagen muss ich das fertig sein. Yani üç gün içinde bitirmek zorundayım. Burada e, hep aynı yapıyı kullanmış. Yani in drei Tagen, noch drei Tage, seit drei Tagen, vor drei Tagen hep bunu kullanmış. Burada size daha net e, anlamlarını ifade etmek için böyle bir örnek yapılmış. Evet, çok da güzel bir örnek. In drei Tagen muss das fertig sein. Üç gün içinde bitmeli. Demek ki in drei Tagen dediği üç gün içinde. Noch drei Tage, ikinci cümleye bakalım. Ich habe noch drei Tage, üç günüm daha var. Bakın drei Tage'yi değiştirmedik. Buradaki yapıları, e, zarfları değiştiriyoruz. Anlam değişiyor. Ich bleibe noch drei Tage, üç gün daha kalacağım.
Seit drei Tagen, e, üç günden beri bin ich richtig im Stress. Üç günden beri e, ciddi bir stres içindeyim. Üç günden beri ciddi bir stresteyim. Evet. E, vor drei Tagen habe ich angerufen. Üç gün önce e, telefonla aradım. Burada da e, no, noch, in der, seit, vor gibi yapıları cümle içinde görmüş olduk. E, farklı anlamları daha iyi e, sezmiş olduk. Beim Psychologen, psikologda, ah, wissen Sie, biliyor musunuz? Meine Kindheit war sehr schwer. Çocukluğum çok zordu. Mit fünf haben mich die Kinder im Kindergarten geärgert. Yani beş yaşında e, çocuklar beni e, çocuk yuvasında beni kızdırdı. Seitdem halte ich größere Gruppen von Kindern nicht mehr aus. Yani e, çocuklardan büyük gruplarla ne yapamıyorum? E, tahammül edemiyorum. Bu bundan beri, seitdem, bu zamandan beri, ondan beri e, büyük çocuk gruplarına tahammül edemiyorum, dayanamıyorum. In der Schule habe ich mich zuerst ganz wohl gefühlt. İlk önce okulda kendimi çok iyi hissettim. Aber dann hatten wir eine sehr strenge Lehrerin. Ama daha sonra, ondan sonra e, çok sert bir kadın öğretmenimiz vardı. Bis heute mache ich darum um Schulen einen großen Bogen. Yani o zamandan beri e, bis heute bugüne kadar, daha doğrusu bis heute bugüne kadar e, okullardan kaçınıyorum. Burada bir deyim var tabii. Yani Redensart, burada bir deyim var. E, um einen großen Bogen machen. Bugüne kadar okullardan e, kaçınmış, çekinmiş, uzak durmuş yani. Meine Geschwister hatten immer mehr Freizeit als ich. Kardeşlerimin benden daha fazla zamanı vardı. Meistens musste ich noch ewig meiner Mutter in der Küche helfen.
Yani çoğunlukla mutfakta e, anneme yardım etmek zorundaydım. Und sie haben schon längst gespielt. Yani onlar da çoktan oyunu bitirmişlerdi. Yani oyun oynayıp bitirmişlerdi. Schon burada çoktan anlam veriyor. Seit meiner Kindheit habe ich Angst vor den Menschen. Çocukluğumdan beri insanlardan korkuyorum. Aber das soll ab jetzt alles ganz anders werden. Bundan sonra artık her şeyin değişmesi lazım demiş. Evet, böyle psikolojik bir metin, psikolojik bir örnek. Değişik bir ders oldu böyle, değil mi? Evet, bugünkü dersimizi de Klipp und Klar, Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch kitabının yüz on ve yüz on birinci sayfalarından sizlere anlatmaya çalıştık. Christian Fandrich, Ulrike Thalowitz bu kitabı yazmış. Edition Deutsch, Klett International Verlag bu kitabı yayınlamış. Ee, kanalımıza abone olup e, e, bizleri tavsiye ederseniz arkadaşlarınıza, sınıf arkadaşlarınıza, meslektaşlarınıza e, çok memnun oluruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Tschüss und auf Wiedersehen.